Çok teşekkür ediyoruz. Bu kavga hepimizin, bu kavga derneğin, bu kavga devrimci avukatların, bu kavga bu mücadeleye inanmış olan herkesin, daha önce tutsak ettikleri arkadaşlarımız için nasıl mücadele ettiysek şimdi bizim için ediyorsunuz. Bundan çok büyük gurur duyuyorum. Burada bize sahip çıkan, bizim için son 3 gününü, 4 gününü bu mücadele ayırmış olan herkese çok teşekkür ediyorum. Şükranlarımı iletiyorum. Bu kavganın hepimizin kavgası olduğunu biliyoruz. Bu işler bizi yıldıramaz. Böyle ahlaksızlıkla, böyle komployla, böyle tutuklamalarla hiçbir şeyden vazgeçmeyiz. Hıncımız artar, sinirimiz artar, öfkemiz artar, mücadele isteğimiz, irademiz artar. Bürolarımız açık, açık kalacak. Derneğimiz açık, açık kalacak. Örgütlerimiz büyüyecek, bürolarımız büyüyecek. Nasıl avukatlık yapıldığını göstereceğiz. Nasıl savcılık yapmaları gerektiğini öğreteceğiz. Nasıl yargıçlık yapmaları gerektiğini öğreteceğiz. Hiç kimse hiçbir şekilde geri atmamızı sağlayamayacaktır. Tekrar çok teşekkür ediyorum. Biz haklıyız, biz kazanacağız. Baskılar bizi yıldıramaz.